Selamlar millet, ben Baran. Öncelikle iki haftadır video atmadığım için hepinizden özür dilerim. Maalesef kaldığım yurtta olan internet probleminden dolayı video atamıyordum ama artık geri dönme zamanı. Çünkü vize notlarım hiç iyi değil ve dürüm yiyip sevgilimle dışarı çıkmaya devam edebilmek için para kazanmam gerekiyor. Ayrıca yokluğumda bile kanalın büyümeye devam ettiğini ve yeni yorumlar ve yeni takipçilerle her zaman benimle birlikte kaldığınızı görmek beni inanılmaz derecede mutlu etti. Bu yüzden hepinize minnettarım. Bu arada çok üzücü fakat bu video yüzünden ülkenin dört bir yanından Minecraft kanallarının izleyicileri tarafından toplumsal bir linçe maruz kaldığım halde internetim olmadığı için hiçbir şey diyemedim ve bu bayağı dramatikti. Bugün her zamanki gibi dürümümü elime almış, internetime tekrar kavuştuğumu bilmenin verdiği mutlulukla izleyecek bir şeyler ararken şu mistik video dikkatimi çekti ve ben de izleyeyim dedim. Keşke izlemeseydim. Sonucunda bu konuda bir araştırma yapmam gerektiğini fark ettim ve kendimi bir kez daha bir eleştiri kanalı olarak internetin karanlık tarafına bırakmış oldum. İşte karşınızda VTuber ve P N G YouTuber'lar. Başlamadan önce kanalımı büyütmeye çalışıyorum. Eğer içeriklerim hoşunuza gidiyorsa abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz.
You're like, finally! She's building the pickaxe! If I die with this diamond, we won't die, we won't die. We're in the safety, we're, look at... I just shouldn't, I just shouldn't, I just shouldn't say anything anymore. I just, no.
新しい品を仕入れましたよ、ウィンター ズ様。
Thanks for your answer.
Dang, I'm such a gamer. Why am I so good? I've not died.
Gördüğünüz gibi anlatılacak pek bir şey yok. Ortada bir yayın var. Bir tane garip hareketler yapan ve tahminimce arkasında şöyle birini barındıran bir karakter var. İzleyen izler mi? İzler. Beğenen beğenir mi? Beğenir. Kimin izlediği açıkçası hiç umurumda değil ama sırf merakımdan soruyorum. Bunları izleyip zevk alanınız var mı? Bana çok cringe geliyor çünkü. Ama dediğim gibi isteyen bunları izleyebilir çünkü pek de anormal bir şey yok. Hatta isterseniz bir de erkeklerin neler yaptığına bakalım.
Ah! That's the trick shot of a century, guys. Just don't worry. I know what I'm doing. Welcome to Rikami V T's chat of how I just destroyed that fucking... <laughs> That's how you do it.
What was that?
I'm gonna fuck you up the moment I get the chance.
Bakın özellikle kızlara söylüyorum çünkü kızlar genelde internette tanıştıkları insanların gerçekten profil fotoğraflarında olan kişi olduklarını zannediyorlar. İzleyecekseniz bunları izleyin ama insanların gerçekten sizin gördüğünüz gibi olduğunu zannederseniz çok üzülebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü maalesef ekranda konuştuğunuz seksi anime profili çocuk bu değil. Evet evet bu değil. Bakın bu. Yani çok üzücü ama. Ben bu oyundan niye hıncımı alamıyorum ya? Sorun burada da değil aslında. Buraya kadar cidden hiçbir sorun yok. Ben zaten yeterince garip ve korkutucu şeyler görmemişim gibi gidip bunların Türkiye'de nasıl olduklarını da merak ettim ve araştırmak istedim. Çok şanslıyım ki YouTube'da VTuber Türkçe veya P N G YouTuber Türkçe falan tarzı aramalar yaptığınızda hiçbir sonuç alamıyorsunuz. Tam bu noktada pes etmem ve elimdekilerle yetinmem gerekiyordu. Ama tabii ki durmadım. Daha fazlasını istedim. Daha korkunç, daha zararlı, daha hastalıklı şeyler görmem gerekiyordu ve ben de TikTok'a girdim.
Hello. Ben mama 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 Maka. Şu anda diskodayım. Kopuyorum, eğleniyorum, geceleri akıyorum, polislerden kaçıyorum. Aa, evet, bana oradan bir kadeh daha lütfen. Burada hepinizin içten içe benden hoşlandığının farkındayım. Ama hiç kusura bakmayın, size yüz veremem. Ah, ve herkes kolyemi çıkarmamı bekliyordu. Pekala, bu videoyu özel birkaç saniyeliğine çıkarıyorum. Aa, Hazukashi. Ah, neyse ben bayılacağım sonra. Hello, ben Moka. Öncelikle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ben İsrail ve Kürdistan'a bayılıyorum. Ama L G B T bana pek hitap etmiyor. Ah, ve yine tekrardan söylemek mecburiyetindeyim. Video gelmiyor çünkü ben aşkım. Jack'le birlikte beş yıldızlı bir otelde tatil
Yani sanırım bunlar yerine İnsan Kırk Ayak'ı tekrar izlesem çok daha az pişman olurdum. Senden nefret ediyorum TikTok. Sen niye varsın ya?
Merhaba, benim adım Jack. Yeni bir P N G tuber'ım ve sorularınızı bekliyorum.
<laughs> Herkes hatırlamaz babayı yazmış. Bu videoyu görürsen beni bul lütfen. Şaka bir yana oğlum, sen bu sesi nasıl yapıyorsun lan? Cidden merak ettim. Bir dakika deneyeceğim. Merhaba, benim adım Baran. Bugün sizlerle birlikte P N G YouTuber'ları eleştirdim. <laughs> Videoyu çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Hayatımda gerçekten bunlardan daha garip çok az şey görmüştüm ve devamını getirmeye korktuğum için daha fazla izlemek istemiyorum. Bu videonun da burada sonuna geldik. Açıklama kısmında Discord sunucuma ve Instagram hesabıma ulaşabilirsiniz ve yorumlarda düşüncelerinizi de getirerek kendimi geliştirmeme yardımcı olabilir ve konu hakkındaki fikirlerinizi sunabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.